Rahmetli nenemi hatırlıyorum. Sabahın güneşi hangi taşa değdiyse gider o taşı öperdi. Ve yine nenemin bir geleneğini daha hiç unutmadım. Önemli günlerde yağlı ekmek, yani biz niyaz derdik ona. Niyaz ekmeği hazırlanırdı. Niyaz ekmeğini götürür, kurdun da kuşun da hakkı vardır diye belli kayaların üzerine koyardı. Onlar da gelsin yesinler diye. Böyle bir gelenekten, böyle bir kültürden geldik. Yörük kültürü sıradan bir kültür değil. Türkmen kültürü sıradan bir kültür değil. Tarihin derinliklerine uzanan kadim bir kültür bu. Efsaneler anlatılır kulaktan kulağa. Efsaneleri dinleriz. Doğruluğu öğretirler bize. Haram yememeyi öğretirler bize. Kul hakkına saygı göstermeyi öğretirler bize. Herkesin hakkının, hukukunun teslim edildiği bir iklimin yaratılmasını öğütlerler bize. Sadece insanların değil, Yüce Yaradan'ın yarattığı her canlıya saygı duymamızı öğretirler bize. Derler ki kurdun da kuşun da hakkı vardır. Evet, uzun bir yoldan geldik, doğrudur. Maveraünnehir'den geldik, evet doğrudur. Ama bize doğruyu öğreten Horasan erenlerini hiç unutmadık. Dilimizi unutmadık, kültürümüzü unutmadık. Geleneklerimizi, örfümüzü unutmadık. Kültür dediğiniz bir insanın ruhudur. Bir insanın geçmişi ve bir insanın geleceğidir. Kültür ancak tarihin derinliklerinden süzülüp bugüne gelen ve bundan sonra da ileriye taşıyacağımız bir gerçektir, bir hayattır kültür. Yörük çadırında ateşi yakan sizsiniz. Yörük çadırında dumanın tütmesini sağlayan sizsiniz. Ve sizler koskoca devasa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en büyük güvencelerisiniz. Birliğimizin güvencesisiniz. Beraberliğimizin güvencesisiniz. Buna yürekten inanıyorum ve bunun mücadelesini birlikte vereceğiz.